Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir OSM videosu ile karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, dün çok güzel bir galibiyet aldık. Hatta muhteşem, inanılmaz diyebilirim. Şu sonuçlara bir girelim. 2-1 kazandık. Lakin nasıl kazandık? Evet, Cristiano Ronaldo 85. dakikada, Van Dijk 90. dakikada gol attı ve 2-1 kazandık. Şöyle göstereyim. İlk yarı, yani Frankfurt deplasmanda ilk dakikada öne geçti. Ben çok ümitsizliğe kapılmıştım maçı izlerken. İlk yarı gol atamadık. İkinci yarı geldi 60-70, yine gol atamadık. 80'den sonra dedim ki biz herhalde 1-0 kaybettik. Direkt oyundan çıka bastım da ne göreyim, 2-1 kazanmışız. Bir anda gerçekten çok mutlu oldum. Cristiano Ronaldo 85, Van Dijk dediğim gibi 90'da 60, yani 5 dakikada 2 gol atarak mükemmel bir comeback attık. Biz son 5 dakikada atmışız bu golleri. Ve zaten istatistiklere baktığımızda da biz açık ara öndeyiz. Şutlar ve diziliş. Diziliş de aslında iyi bir taktikle gitmiş. Yani 4-5-1 deplasman için ve küçük bir takım için uygun bir taktik. Ancak arkadaşımız sanırım fazla defansif çıkmış veya bazı şeyleri yanlış yapmış. Çünkü bizden baya baya geride. Yani istatistiklere baktığımızda kornerler olsun, toplu oynama olsun. Bizim zaten dediğim gibi geçen videoda da söylediğim gibi bütün oyuncularınızı yer yerinde oynatırsanız çok bir sıkıntı yoksa, yani oyuncuların formu falan düşük değilse o oyuncu en az 7 oynayacaktır, yani yeşil oynayacaktır. Ve gördüğünüz gibi benim bütün oyuncularım da yeşil, bir kalecim 6. Geçen videomda söylediğim gibi kaleci sarıysa eğer o kaleci kötü bir kalecidir veya gününde değildir. Bizim kaleci 2-3 haftadır sarı. Bu gidişle ben kaleci değiştireceğim. Böyle olmaz yani. Kaç haftadır sarı, kaç haftadır gol yiyor. Ama problem değil ya. Şu anlık idare ediyoruz. Kalecimiz de 23 yaşında ve 85 overall'e sahip. Yani 85 overall'le bir oyuncu nasıl 6 oynuyor her maç onu da anlamış değilim de. Orası ayrı bir konu. Şu an oyuncularımıza baktığımızda gayet iyiyiz. İlk 3 haftada biz 7 puan topladık arkadaşlar ve diğer takımların puanlarına da bir bakalım. Evet, Bayern Münih 1. sırada, biz 2. sıradayız. Mainz 3. sırada ama bu ilk üçünde puanı 7. Dortmund ve Leipzig 5. sırada. Yani Dortmund 4. sırada ve Leipzig 5. sırada. Onların puanı da 6. Düsseldorf var 6 puanla. Bir de Hoffenheim arkasından geliyor. O da 5 puanla. Yani liderlik yarışı şu anlık iyi gidiyor. Zaten 3. 4. haftadan bu liderlik yarışı, herkes liderlik yarışının içinde olur. Yani ligin ortalarına sonlarına doğru asıl liderler öne çıkmaya başlar. Şu anlık biz de bu şekilde iyi gidiyoruz. Menajer listesinde de 4. sıradayız. Şöyle bir kadro değerlerini göstereyim. Bayern Münih 1. sırada, 2. sırada Leipzig, 3. sırada Leverkusen ve 4. sırada Dortmund. Evet arkadaşlar, kadromun da son hali bu bu arada. Forvetlerimin yeterli olduğunu düşünüyorum ki bence gayet iyiler. Hatta bir tanesini Icardi'yi satmak gerek.
Orta saham birazcık eksik. Orta sahayı güçlendirmemiz lazım. Defansım da şu anlık idare eder. Kalecim 23 yaşında ve 86 overall'e sahip olmasına rağmen beni her maç mutsuz ediyor. Orası ayrı konu. Oraya ilerleyen zamanlarda bir takviye yapacağız diyelim. Şimdi kadromuz da bu şekilde. Şöyle bir sonuçlarımıza bakalım. Hafta 1'de Union Berlin'i 4-1'lik bir hezimete uğratmışız ama menajer değişikliğine sebep oldu bu. Mustafa yoktu, başka biri vardı. 4-1'lik yenilgiden sonra istifa etmiş. İlk maçta istifa etmenin yanlış bir şey olduğunu söylesem de neyse, orası oraya ona kalmış. Bu arada Union Berlin de iyi bir takım değildi yani yenilmesi deplasmanda gayet normal. 15. Lig, hedefi 15. Lig olan bir takım. İkinci sırada Köln, ya ikinci haftada Köln'le berabere kalmışız. Köln de hedefi 15. olan bir takım. Ama deplasman olduğu için ve biz de çok iyi bir takım olmadığımız için bu beraberliği normal karşılayabiliyoruz. Üçüncü haftada güzel bir galibiyet aldık gösterdiğim gibi 5 dakikada 2 gol atarak ve dördüncü hafta bu ön hazırlıklara biz girmiyoruz. Çünkü hedefi 15. lig olan düşük takımlar burada ön hazırlık oynuyor. Union Berlin, Köln gibi takımlar işte. Şimdilik bu kadar. Söylenecek pek bir şey kalmadı. Bu arada şunun duyurusunu yapayım. 780 küsür abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Yalnız şunu söylemem gerek. Beni bir an önce 1000 abone yaparsanız şu şekilde iyi olacak. Şimdi 1000 abone olduğumuzda para kazanma açılıyor. Bu para kazanma, yani 1000 abonede bu arada çok bir şey kazanmıyorsunuz. 10 lira 20 lira falan kazanıyorsunuz. 10 lirayla 20 lirayla ancak ne alabiliriz? Boss coin alabiliriz. 10 lira falan kazanırsam small paket alacağım. 20-30 liraya kadar çıkarsak da medium paket her ay oyuna yatıracağız. YouTube'dan kazandığımız parayı. Yatırdıktan sonra da lig açacağım bu şeylerle de, boss coinlerle de. Yani sizin için de karlı olacak. Lütfen artık söylüyorum kaç gündür abone olun da bir an önce 1000 abone olalım. 60 tane videomuz var. Hala 1000 abone değiliz. Başka da söylenecek bir şey kalmadıysa bugünlük video bu kadar diyelim. Like atmayı da unutmayın ki bir an önce gelişelim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videolar gelmeye devam edecek.